Şimdi hocam İstanbul'un kalbi Eyüp diyorsun ama yani İstanbul'un kalbi şeyde atacak. Bu hafta sonu malum Türk Telekom'da atacak. Müthiş bir maç var. Galatasaray Beşiktaş karşılaşması.
Hocam İstanbul'un kalbi Eyüp Sultan dedik tabii doğru da aslında tabii Beşiktaş Galatasaray maçında İstanbul'un kalbi atacak, yalnız ay sonunda da biliyorsun iki İngiliz takımı eşleşti. Şampiyonlar Ligi finali de İstanbul'da oynanacak. Yani İstanbul'u çok hareketli günler bekliyor futbol açısından bu ayın sonuna doğru.
Bakalım. Şimdi değerli izleyiciler, biz hep söylüyoruz. Bu sezon TFF 1. Ligi ağırlıklı olarak konuştuk ama gelecek sezondan itibaren Süper Lig'i de dağarcığımızı alacağız. Avrupa'dan futbolu da dağarcığımızı alacağız. İşte bunun ilk işaret fişeğini bu yayınla veriyoruz. Tabii ki Zaman Mekan Futbol kanalından yapacağız bu yayınları. Bu defalık Zaman Mekan makinesinde bir ısınma yayınıdır bu. <laughs> Öyle kabul edin. Ama buna benzer yayınları Zaman Mekan Futbol kanalında çok sık olarak önümüzdeki sezon göreceksiniz. Şimdiden abone olmayı unutmayın. Linkini de zaten aşağıya atarız. Şimdi hocam ya bu Süper Lig'de tabloya şöyle bir bakalım. Zirvede müthiş bir heyecan var. Şampiyonluk yarışında Beşiktaş bu işi bitirmeye çalışıyor. Son işte 40. haftaya giriyoruz malum. Son 3 maça girerken 81 puanı var ve arkasından hemen arkasından da değil aslında iki tık geriden ne derler o at yarışlarında bazı terimler vardır. Ben onları tam bilemiyorum.
Ben de bilmiyorum hocam.
İki boy geriden mi derler bir şey de. <laughs> Fenerbahçe 76 puanla ikinci, Galatasaray 75 puanla üçüncü. Trabzonspor'un bu sezon şampiyonluk şansı yok ama onların da 64 puanı var. Böyle bir tablo var ve böyle bir tabloda Galatasaray Beşiktaş oynayacak. Eğer Galatasaray maçı kazanırsa şampiyonluk yarışında acaba mı dedirtecek bir durum ortaya çıkacak. Beşiktaş kazanırsa şampiyonluğun büyük ihtimalle ilan edecek. Ha, kaybetme durumunda Galatasaray bu sezon için havluyu atmış olacak. Beşiktaş da kaybederse cepten yemiş olacak. Böyle bir tablo var. Siz nasıl okuyorsunuz bu karşılaşmayı? Nasıl bir maç bekliyor bizi?
Hocam sen yani diyorsun ki bir Nazilli mucizesi olur mu? Geçen programımızda bahsetmiştik Kütahya Nazilli arasındaki son haftalara gelince 3 hafta kala 7 puan farkın kapanmasıyla ilgili bir bilgi vermiştik seyircilerimize. Hocam tabii alt liglerde bunlara daha sık rastlanıyor ama üst tarafta böyle çok büyük sürprizin olma ihtimali açıkçası düşük gözüküyor. Beşiktaş çok büyük bir avantaj sağladı. İki rakibine karşı 6 puan önde. Niye 6 puan diyorum? Fenerbahçe'ye her ne kadar 5 puan önde olsa da ikili avarajda da o da bir puan sayılıyor. İki mağlubiyet alsa da bile ikili Bir mağlubiyet, bir beraberlik alsa bile Fenerbahçe'yi ikili avarajda geçtiği için üstünde yer alıyor. O da çok önemli bir avantaj. Tabii çok güzel bir hafta sonu bekliyor bizi. Galatasaray Beşiktaş yüzyılların derbisi baktığınız zaman her zaman bu iki takım arasında oynanan maçlar zevkli geçiyor. Beşiktaş'ın da ilk maçtan kaynaklanan 2-0'lık bir de avantajı var. Şimdi Galatasaray 6 puan geride. Hesabımızı yapalım. 6 puan geride. Beşiktaş'ı 1-0 yendi. İkili avarajı rakibine verdi. Beşiktaş bir maç daha kaybetse gene Galatasaray Beşiktaş'ı geçemiyor. O açıdan Galatasaray'ın iki farklı bir galibiyet elde etmesi gerekiyor bu oynanacak karşılaşmada. İki farklı galibiyet elde edip Beşiktaş'ın bir daha yenilmesini bekleyecek ve bir daha avarajla onu geçme imkanına sahip olacak. Zor gözüküyor. Yani Beşiktaş takımı bu sene gerçekten iyi performans gösterdi. Sezon başına dönelim hocam. Sezon başı ilk 7 hafta Beşiktaş'ın 7 haftada kazanılacak 21 puandan sadece 10 puanı kazandığını görüyoruz. Yani 3 mağlubiyet, 3 galibiyet, 1 beraberlik almış. Hatta ben basında okuduğum Beşiktaşlı yazarlar bu Beşiktaş'ın ancak küme düşme potasında yer alabileceğini, yukarılara zorlama imkanının ihtimalinin çok zor gözüktüğünü ve zor günler beklediğini Beşiktaş'ın yazdılar, çizdiler. Fakat tabii Beşiktaş'ın dönüm maçı bana göre hocam Başakşehir maçıydı. Başakşehir maçına çıktığımız zaman 10 puanlı Beşiktaş önümüzdeki haftada bir Fenerbahçe derbisi oynayacağı için Başakşehir maçında kaybedilecek puanlar Beşiktaş'ı ligden tamamen uzaklaştırılabilirdi. Nasıl çıkıldı o maça? Sakatlar, hatırlıyoruz, çok iyi hatırlıyoruz. Sakatlar, hastalıklar, cezalılar, yani yedek gibi bir kadroyla çıktı ve Başakşehir maçına ve bu karşılaşmayı 3-2 kazandı. İşte bu kazanılan Başakşehir karşılaşması Beşiktaş'ı lige tuttu. Ligde tutununca da önümüzdeki hafta oynadığı derbi maçını gidip deplasmanda Kadıköy'de 4-3 kazanınca Beşiktaş artık ligde bir ivme kazanmış oldu. Ve ondan sonra da işte devre sonuna kadar kah kaybetti. Bazen kazandı. Beraberlikler aldı tabii ligin içerisinde ve bugüne gelindi ve bugüne geldiğin zaman da Beşiktaş bugün ligde çok büyük avantaj sahibi ve Galatasaray maçında alacağı beraberlik rakibini aradan çıkartacak. Çünkü artık Galatasaray'ın hiç ihtimali kalmayacak şampiyonluk için. Bir mağlubiyet bile alsa ondan sonra kalan iki maçında Fenerbahçe'nin de yetişme imkanı olmayacak. Kalan iki maçı da Karagümrük ve Göztepe. Ligde artık Eleğini elemiş, ununu sermiş takım bu iki takımda. Bu iki takım da rahat maçlar oynuyorlar. Dengesiz sonuçlar alıyorlar. Ben buradan belki de bu hafta Beşiktaş şampiyonluk turunu atma ihtimali var gibi duruyor hocam.
Evet, olabilir. Peki Fatih Terim ve Sergen Yalçın iki hoca, bir tarafta tecrübeli kurt imparator Fatih Terim, diğer tarafta da şeyden beri şapkasından tavşan çıkartmasıyla meşhur olan futbolculuğundan bu yana çok kurnaz bir teknik adam Sergen Yalçın. İki teknik adamın karşılaştıracak olursak yani tabii hocaların kariyeri açısından da önemli bir maç. Yani Fatih Terim her ne kadar şampiyon olamasa bile Sergen Yalçın'ı yenilmek istemeyecektir. Sergen Yalçın da burada şampiyonluk turu atarak ayrılırsa tabii o da kariyerine enteresan bir, hatta alkışlarız dedi yani Fatih Terim. Nasıl bir şey olur bu iki hocanın kapışmasından ne çıkar? Bir de yani o hocaların boyutuyla bakarsak.
Hocam bir Fatih Terim'imiz vardı bir numara. Şimdi bir de Sergen Terim'imiz oluyor yavaş yavaş. Baktığımız zaman her açıdan yani. Niye söylüyorum bunu? Hem teknik direktörlük açısından hem de saha dışındaki tavırları açısından Sergen Yalçın hocamız Fatih Terim'i peşine takıldı. Belki yakın zamanda alacağı başarılı sonuçlarla ve yaptığı davranışlarla Fatih Terim'i de geçecek. Baktığımız zaman tabii Fatih Terim bugün ligimizin en tecrübeli teknik direktörlerinden biri. En çok şampiyonluk kazanan şu anda faal teknik direktörler içerisinde Fatih Terim'i görüyoruz. Ama Fatih Terim bana göre Sergen Yalçın'a geçmeden evvel ben biraz Galatasaray ve Fatih Terim'den bahsetmek istiyorum. Fatih Terim bana göre devre arasında yaptığı transferlerle kulübü çok büyük borç yüküne soktu hocam. Yani ara transferlerde alınan 4-5 oyuncu belki önümüzdeki sene düşünülerek yapılmış transferler bunlar ama ya hocam gereksizdi. Zaten Galatasaray'ın güçlü bir kadrosu vardı. Şu ligde bu kadrolarla zaten 1-2-3 oluyorsun her zaman. İyi bir teknik direktörün olduğu zaman. Tabii Fatih Terim de bu ligde her zaman yarışı sonuna kadar sürdüren, her zaman başarıya ne kadar yaşı belirli bir seviyeye gelse de başarıya aç bir teknik direktör profili çiziyor. İşte bu biraz hocam topa basmak lazım. Çünkü kulüpler çok büyük borç içerisinde. Yani bilhassa üç büyüklerin yani milyon dolar borçları var baktığınız zaman. Bunlar da nasıl bunları yani bir Fatih Terim isimli bir marka anca bu borçları aşağı çekebilir. Bunu da nasıl çekecek? Yapacağı Yetiştireceği oyuncularla alacağı genç oyuncuları da takıma monte ederek bu kulüpte bu borçları tolere edebilir ancak. Fatih Terim maça gelince Fatih Terim Beşiktaş'a karşı, Sergen Yalçın'a karşı Beşiktaş'a geldiğinden beri galibiyet alamıyor. Bu da hocam iki kulübün arasında çok büyük bir rekabet var baktığınız zaman. Fatih Terim bu rekabet de teknik direktörlere de inmiş durumda. Fatih Terim Sergen Yalçın rekabeti de yavaş yavaş gündemimize gelmeye başladı. Fatih Terim için son şansını oynayacak bu hafta. Nasıl bir kadro çıkartacak? Onu da analiz edeceğiz. İyi bir savunması var aslında Galatasaray'ın. İyi bir kalecisi var. Muslera'dan başladığımız zaman gerçekten Donk, Marcao, Luyindama gibi stoper mevkiinde önemli oyuncuları var. Kanatlarda biraz eksiği oldu. Şener oynamaya başladı. Orta sahada Arda istenilen performansı gösteremedi. Yani sansasyon bir transfer yapıldı ama Arda İspanya'daki günlerini aratıyor. Falcao'dan faydalanamadı Galatasaray baktığımız zaman. Muhammed Mustafa geldiğinde ilk dönem çok başarılıydı. Ondan sonra biraz düşüşe geçti. Tabii bu arada Emre Akbaba'nın bir formu var. Halil Dervişoğlu o da bir çıkış yaptı. Yani Galatasaray takımı gençlerle tecrübeliler arasında bir karma şeklinde bir ekip oldu şu anda ve Fatih Terim buradan iyi bir malzeme çıkartma, iyi bir takım yaratmaya çalışıyor. Tabii Fatih Terim şu anda kulüpte tartışılıyor hocam. Galatasaray kulübünde tartışılmaması gereken tek adam aslında ama işte bu böyledir hocam. Dün geçmiştir artık. Bugün ne yaptığın önemlidir. Her zaman söylüyoruz. Fatih Terim de her zaman şampiyonluk isteyen bir teknik direktör. Camiada sürekli şampiyonluğa odaklanan bir camia. İşte ikinci, üçüncü olduğu zaman başarısız addediliyorsun. Önünde son bir şansı var. Onu nasıl değerlendirecek göreceğiz. Hocam buradan Sergen Yalçın'a geçecek olursak, Sergen Yalçın gerçekten kısıtlı imkanlarla bugün Beşiktaş'ı şampiyonluğa götürüyor. Yani baktığımız zaman sezon başı Beşiktaş iddialı bir kadro kuramamıştı. Fakat yaptığı Ghezzal takviyesi, tabii Rosario takviyesi, Josef takviyesi, Abubakar takviyesi, sonradan alınan Cenk Tosun bir anda Beşiktaş kadro kalitesini yukarı doğru çıkarttı. Sergen Yalçın'ın bir avantajı da tribünlerde seyircinin olmaması bana göre. Yani bu üç büyük kulübün taraftarları maçlarda her ne kadar kulübü takımı ateşlese de çok da müdahil olabiliyorlar zaman zaman. İşte yani bu müdahillik de teknik direktörlüğünün zaman zaman kafasını karıştırıyor. Şöyle baktığımız zaman Beşiktaş zaman zaman Atiba, Josef ve Necip'li bir orta saha kuruyordu.
Bazı maçlarda. Hocam yani bu orta sahayla iyi futbol oynaman ve netice alma şansın çok düşük ihtimal. Ama işte Beşiktaş bunu başardı. Takım yardımlaşması, takım oyununu ön plana çıkarak yıldızlara bağımlı kalmadan zaman zaman çok zor günler geçirdiği maçlardan galibiyetlerle çıktı ve bugünümüze geldi. Sergen Hoca tabii burada Sergen Hoca'yı her zaman teknik olarak ön plana çıkartmak lazım. Onun yarattığı bir takım ve onun taktikleriyle, onun düzenleriyle yani şampiyonluğu zorlayan bir takım. Fakat Sergen Hoca sağ dışı demeçleri biraz bugün antipati yaratmaya başladı bana göre futbol camiasında. Hocam bunlara gerek yok. Sen zaten Sergen Yalçın'sın. Belirli başarıların var. Yani her maçtan sonra hakem, her maçtan sonra rakip konuşma mecburiyetinde değilsin. Ya bugün baktığımız zaman üç büyükler her zaman farklı hocam hakemlerin gözünde. Yani her zaman kararlar açısından, atanan hakemler açısından, hakem yönetimleri açısından her zaman üç büyükler farklı bir noktada duruyor futbol camiasında. O açıdan yani bu tür maç sonrası demeçlere veya maç sonrası rakibin oyun düzenlerine falan konuşmalara gerek yok bana göre. Sergen Yalçın sahaya odaklandığı zaman gerçekten futbol aklı çok ileride olan bir teknik direktör hocam. Yani bunu da görebiliyoruz. Yani oyunculuğunun verdiği teknik düzeni sahaya yansıtmaya çalışan bir teknik direktör. O açıdan Sergen Yalçın'a buradan yapacağımız tavsiye sahaya odaklansın ve Beşiktaş'ın başarısının keyfini çıkarsın. Beşiktaş da bu başarıyı hak etti ve önümüzde bu haftadan itibaren şampiyonluk türkülerini söylemeye başlayacak hocam.
Peki hocam, şimdi iki takımın arasındaki kaleci farkını bir konuşsak. Bir tarafta Muslera gibi son derece tecrübeli ve takıma güven veren, yani varlığıyla güven veren önemli bir kaleci var. Diğer taraftan da genç Ersin var. Yavaş yavaş o da tabii yetiştiriyor kendisini ama bu kaleci farklılığı derbilerde ne kadar etki yapabilir?
Tabii yani kaleci her zaman önemli. Muslera bugün 0-0'lık maçları, 1-0 öne geçtiği maçları çok iyi oynayan bir kaleci. Fakat Ersin hocam bence bu sene Beşiktaş'ın kahramanlarından biri. Yani Sergen Yalçın'ı burada takdir etmek lazım. Yönetim olarak, taraftar olarak, basın olarak her zaman Sergen Yalçın'a iyi bir kaleci alınması tavsiyesinde bulunuldu. Fakat Sergen Hoca Kalecisi Ersin'e güvendi. Ben bu kaleciyle Utku ve Ersin'le bu ligi devam edeceğim dedi. Ve Türk futbolu gerçekten iyi bir kaleci kazanmak üzere. Hocam Muslera bildiğimiz Muslera. Ama baktığımız zaman Ersin maçları ben şöyle seyrediyorum. Zaman zaman hatalı goller yiyebiliyor. Her kaleci yiyebilir. Gayet doğal. Fakat Ersin yani öyle kritik anlarda öyle kritik kurtarışlar yapıyor ki bugün bence şampiyonluğun büyük mimarlarından biri. İki takım kalecisi açısından her ne kadar Muslera bir adım önde olsa bile Ersin'i de göz ardı etmemek lazım hocam. Ersin de belirli bir çıkış içerisinde.
Hocam bu tip maçlarda orta sahaların tabii etkisi çok fazla oluyor. Yani orta sahayı hakimiyetini alan takım diğer rakibi üzerinde bir avantaj elde edebiliyor. Şimdi Beşiktaş'a bakıyoruz. Bu işte Ghezzal çok büyük bir çıkış yaptı. N'Koudou var, Atiba var. Bunlar önemli oyuncular. Bu sene yine iyi performans veriyorlar. Galatasaray'da ise işte Taylan var, Gedson Fernandes var, Babel var. Bunlar da diğer yandan iyi oyuncular. Yani iki tarafın da orta sahaları aslında yaratıcı ve önemli oyunculardan oluşan orta sahalar. Bu maçın kalitesine nasıl yansır hocam?
Hocam orta sahayı kazanan maçı orta sahayı kazanan maçı kazanır derler diye bir deyim var. Gerçekten yani orta saha bir futbolun beynidir bana göre. Bugün Beşiktaş'ın orta sahasında da Atiba ve Josef gibi gerçekten hem mücadele gücü yüksek hem de teknik açıdan da kötü sayılmayacak seviyede iki tane oyuncu var ve son haftalarda da Sergen Hoca Ljajic'i de bu kadronun içerisine atarak oradaki teknik bağlantıyı da kurmuş oldu. Tabii Raşit Ghezzal bugün ligimizin asist kralı hocam. Yani 18 tane asist yapmış, 5 gol kaydetmiş. Yani çok önemli bir oran bu. Son yıllarda bu tür seviyeye çıkan bir oyuncu futbolumuza gelmemiş gibi duruyor. Tabii öbür tarafta N'Koudou süratinden faydalanıyor. Beşiktaş'ın tek sıkıntısı işte Aboubakar'ın sakatlanması oldu. Fakat bu hafta gördüğümüz Hatay maçında da Larin bu sıkıntıyı tamamen giderdi ve 4 tane gol atarak burada ben de varım mesajını verdi. Galatasaray'ın orta sahasına gelince aslında Galatasaray'ın en büyük sıkıntısı hocam bana göre sabit bir 11 yapamadı. Tabii bunun bazı nedenleri var. Biraz evvel söyledik. Sakatlıklar, hastalıklar. Teknik direktör de sürekli oyuncu değişikliğine gitti. Taylan bugün gerçekten önemli bir oyuncu. Önemli bir çıkış yapmıştı. Fakat son dönemlerde Fatih Hoca Etebo'yu kullandı ve son maçta da tekrar Taylan'a döndü. Emre Akbaba biraz evvel söyledim. Belirli bir çıkış içerisinde. Tabii hocam yani Feghouli gibi önemli bir de oyuncu var. Her zaman zaman yedek de kalsa Feghouli bugün Ligimizin önemli oyuncularından biri. Santrafor'da bu hafta kim oynayacak? Mustafa mı oynayacak? Halil mi oynayacak? Falcao mu oynayacak? Onun ikilemi içerisinde Galatasaray teknik heyeti. Hocam burada maçın orta sahasını kazanmakla beraber ne oynayacağın önemli. Yani Beşiktaş bana buradan bir puan yeter felsefesiyle mi oynayacak? İşte Beşiktaş'ı en çok zorlayacak kafa yapısı bu kafa yapısı hocam. Orada Beşiktaş kendi oyununu oynarsa Ali Sami Yen'den neticeyi almaması gibi hiçbir problem yok. Alabilir. Yani her zaman bu maçlar 3 ihtimale açık maçlar. Fakat Beşiktaş'ın kafasını kemiren o düşünceden kurtulabilirse bunu başarabilir. Eğer ben beraberliğe oynayayım, buradan bir puan alır da rakibimi de tamamen şampiyonluktan uzaklaştırırım stratejisiyle oynarsa yani yiyeceği bir gol Beşiktaş'ı son haftaya zorlu şekilde sokabilir. Galatasaray'ın bu maçtan yapacağı en önemli şey kazanım. İki farklı kazanmak mecburiyetinde hocam. İki farklı kazanıp avarajı dengeleyip genel avaraja getirmek zorunda olayı. Bunu başarabilir mi? Tabii futbolda her şey var. Fakat karşısında da çok güçlü ve şampiyonluğa inanmış bir Beşiktaş var.
Özcan Hocam, ben bir de iki takım arasında forvet hatlarındaki farka dikkat çekmek istiyorum. Çünkü Galatasaray'ın forvet hattı gerçekten çok zengin. İşte Emre Akbaba'yı söylediniz, işte Onyekuru muhtemelen dönecek deniyor bu hafta. Kerem var, Halil var, Mustafa var, Falcao var. Çok zengin. Hani hangisini koysan oynar yani, öyle bir işte Feghouli var dediğin gibi. Şeyin ise Beşiktaş'ta ise Aboubakar olmadığı zaman aranıyor. Larin bir noktada tabii dolduruyor ama işte bir üçüncü oyuncu sayarken zorlanıyorsunuz. Bu şey hatlarında, forvet hatları arasında biraz böyle hani zenginlik farkı var mı size göre de?
Tabii yani saydığınız isimleri göz önüne getirdiğimiz zaman Galatasaray'ın orada birkaç adım önde olduğu gözüküyor ama icraata baktığımız zaman icraatta da Beşiktaş forveti önde gözüküyor hocam. Yani Aboubakar, Cenk Tosun oynamasa da Larin gol yapıyor, N'Koudou gol yapıyor, Rachid Ghezzal gol yapıyor. Orta sahadan Atiba forvet arkasına destek verip orada bulduğu pozisyonları değerlendiriyor. Hocam çok adamın olması çok şey ifade etmiyor. Ne kadar verimli adam var. Önemli olan o. İşte verimli adam sayısı da Beşiktaş'ta fazla oluyor. Tabii yani baktığınız zaman Mustafa Muhammed ve Falcao gibi oyuncular ligimizi kasıp kavurması gerekiyor. Ama işte çeşitli problemler yaşanıyor sezon içerisinde. Sakatlık problemleri, adaptasyon problemleri. Bunlar da normal şeyler hocam. Yani Onyekuru ilk geldiği haftalarda 2-3 gol buldu. Ondan sonra belirli bir düşüşe geçti. Hastalık yaşadı. Tekrar toparlanmaya çalışıyor. Tabii Halil var, Emre Kılıç var, Emre Akbaba var, Feghouli var, Taylan var. Yani bunlar topa vuran oyuncular, her zaman gol atabilecek oyuncular. Bugün baktığımız zaman ligimizde Beşiktaş takımı 85 gol atmış hocam. Yani forvet sıkıntısı var diyoruz. Abubakar'a bakıyor diyoruz ama Beşiktaş takımı 85 gol atmış. Galatasaray takımı bu kadar önemli forvet oyuncuları olmasına rağmen 70 golde kalmış. Arada 15 gollük bir fark var. Bu da tabelaya yansıyor, puanlamaya yansıyor. Galatasaray takımının Beşiktaş'tan bence daha verim verdiği taraf savunmadaki az gol yemesi. Onun dışında forvetlerde isim olarak Galatasaray, icraat olarak Beşiktaş diyorum hocam.
Peki bir maç tahminin var mı hocam?
Yani maç tahmini yapmak bu maçlarda çok zor hocam. Çünkü yani oradaki stratejileri görmek lazım. Önümüzdeki sezon sizle canlı yayınlar yapacağız inşallah. Bu canlı yayınlarda maçı konuşurken maçın gidişatı hakkında bilgi vermek daha rahat olacak. Hocam biz burada televizyondan yayın yapıyoruz. Televizyondan maçı seyredip televizyondan yorum yapıyoruz. Yani ben sahanın içindeki o yerleşimleri, o kaymaları, o yardımlaşmaları, o koşuları, savunma arkası koşuları, driplingleri, o şutları orada daha net göremediğim için tam bir taktik olarak, teknik olarak tam bir yorum yapamıyorsunuz. O açıdan bu maç 3 ihtimale olabilecek bir maç gibi duruyor. Yani Galatasaray'ın kazanması lige son 2 haftalık bir heyecan getirir. Beraberlik halinde Beşiktaş şampiyon der. Şampiyon der. Eğer Beşiktaş kazanırsa belki de o anda Ali Sami Yen kompleksinde şampiyonluk turu bile atabilir hocam. Hocam maçları statlarda seyretmek farklı, televizyonda seyretmek farklı. Her zaman söylüyorum. Yani stadın atmosferi, orada gördüklerimiz tabii orada taktik teknik olarak takımlar ne yapıyor? Oyunun hangi bölümlerinde tam saha pres yapıyorlar, hangi bölümlerinde kendi alanlarında kabul ediyorlar. Oyuncuların yardımlaşması, oyuncuların atak üstünlüklerini ne zaman sağladığı, hangi oyuncunun hangi kademeyi yaptığı, hangi rakip şutlara blok yaptığı falan. Bunlar statlarda daha rahat. İşte o oyuncular saha içindeki orta saha savunma kaymalarını nasıl yapıyor, nasıl kademeye giriyor. İşte bunlar saha içinde daha rahat gözüken şeyler. Maçı sahada seyretmek farklı. Tabii biz televizyondan yorum yapıyoruz, hep söylüyoruz. O açıdan bu önümüzdeki sene Statlardan canlı yayın yapacağız inşallah sizle. O arada işte maç başladıktan sonra maçın gidişatı hakkında işte o takım nasıl üstünlük sağlar, maçı kazanabilir mi, acaba berabere mi biter gibi soruların cevaplarını o zaman daha rahat vereceğiz. Bu karşılaşma 3 ihtimal gibi gözüküyor. Bu ihtimallerden 2 tanesi Beşiktaş'ı arıyor, bir tanesi Galatasaray'ı arıyor. Galatasaray kazanırsa heyecan belki önümüzdeki 2 haftaya sarkmış olacak. Beşiktaş berabere kalırsa son 2 hafta için bir galibiyete ihtiyacı olacak. Beşiktaş kazanırsa da şampiyonluk turunu Ali Sami Yen Kompleksinde atma ihtimali var hocam.